Tazecik tazecik gelin çiçekleri.
Çayla bile yiyor onları.
Ha, İbrahim'le gübre attı.
Gübre atmış maşallah soğanımız da iyi.
Öyle kıyıdan çapayı getiren dedim. O kıyılar duruversin.
Dursun bir öyle gördü. Ya insan olan ha ne istiyorsan topla. Musa gelmiş zarfları hazırladı.
Onlara böyle çekecek, bamya ekecek,
Ben de işte bamya börülce.
kabak dikecek o aşağındaki o benim bizacık yere. Kıyıyı kendi yerine dikecek de.
Sen. Aha bak Halime abla benim aradığım ot.
Ne yapayım?
Aha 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 aha.
Gelin çiçeği kıyılarda dolu. Olurlar dotun içinde.
Ha, ben şimdi bunları toplayan ablam. Bir yağlayan bol yağlı. Hele bunun bezmesi betolu.
Gelmesi Emin otunun da oğlu.
Ha. Emin otu dün anamla topladık.
Nerede?
Ö, ö, yok amandan.
Oğlan.
Ha, çok. Aha aha aha. Gelin çiçeği varmış Halime abla kısa ol.
Bir eşya vardır.
Öyle toplayan da bir yiyen bu yok.
Bizim dönüş. Arka diye nerede böyle. Bir sene iki yetmeyeceğim işte.
Otlu pidesi güzel olur bunun.
Vallahi edebimizde benim adam Pazarköy'e gitti mi otlu pidesini, haşhaşlı pidesini getiriyor.
Dolu dolu. Dağda doğada böyle dolu maşallah. Yakında tohuma kaçar bunlar.
Kaçmam ben yiyordum onları etti kıyılarda.
He, limon sıkacaksın başına. Merhabalar arkadaşlar. Ülker'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Köyde annemin evinde sobanın üzerinde gelincik otu kavurması yapacağım. Tavaya yağ koyacağım. Sıvı yağ yeteri kadar. Soğan, taze soğan, kuru soğan karışık. Soğanları kavuracağım.
Gelincik otu toplamıştım. Emin otu tertemiz yıkadım. Doğradım. İyice temizledim, yıkadım, doğradım. Biz gelin çiçeği diyoruz. Başka yerlerde gelincik diyorlar. Soğanlar ölüyor ne güzel. Soğanlar kavruldu. Pişti. Gelincik, emin otu karışık. Karıştırayım. Geldim anam. Tuz atacağım yeteri kadar. Çok atmayacağım. Tuzuyla da karıştıracağım. Kapağını kapatacağım. Otlar da kavrulsun. Kavruldu ot. İyice şöyle güzelce pişti. Düzelteceğim. Şöyle iki tane yumurta kıracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
İki yumurta kırdım. Kapağını kapatacağım. Yumurtaları pişesiye kadar ateşin üzerinde kalacak. Arzuya göre istenilirse üzerine pul biber, karabiber ekilebilir. Baharatlı çok sevmez annem, yemez. O yüzden ben ekmeyeceğim. Siz ekebilirsiniz gelincik otunun üzerine. Gelin çiçeği, gelincik otu, yumurtalı gelincik otu servise hazır. Ekmeklerimiz ısınıyor.
Bismillah.
Yiyeceğiz afiyetle inşallah.
Açıktı taban.
Hı.
Allah
Çok güzel oldu annecik. Çok güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgilerle kalın. Hayırlı akşamlar. Akşam yemeğimizi hazır.